Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Sizleri bunaltmamak için videolarımı kısa tutmaya çalışıyorum. Sonuç odaklı videolar çekmeye gayret gösteriyorum. Cenab-ı Ecelli Ala buyuruyor ki, layıkı ile beni zikrediniz ki ben de sizi bana layık bir anışla zikredeyim. <clears throat> Cenab-ı Hak buyurdu, kulum beni zikrettiği ve dudakları benim zikrimle kıpırdadığı müddetçe ben o kulumla beraberim. Ey Ademoğlu, beni ıssız yerlerde zikret ki ben de seni melekler içinde zikredeyim. Ey Ademoğlu, ben kulumun zanına göreyim. Beni zikrettiğin vakit ben seninle beraberim. Kulum beni yalnız olarak zikrederse ben de onu yalnız olarak zikrederim. Eğer beni bir cemaat içinde zikrederse ben de o kulumu o cemaattan daha hayırlı melekler gibi bir cemaat içinde zikrederim. Ey Ademoğlu, benim gayrımı unutan ancak beni zikreder. Sen de benim gayrımı unutmak suretiyle beni zikret ki ben de sendeki hicabı kaldırmak suretiyle seni zikredeyim. Dilinle beni zikredersen ben de seni rızam ile zikrederim. Kalbinle beni zikredersen ben de seni likam bana kavuşman ile zikrederim. Ey Ademoğlu, beni unuttun, benden başkasını zikrediyorsun. Halbuki sen bütün hayırla sarıldığın halde dilin beni, kalbin ise gayrımı zikrediyor. Eğer beni tanısaydın gayrımı zikretmezdin. Ademoğlu Allah'ın zikrinden daha çok kendisini azaptan kurtaracak bir amel yapmamıştır. Musa aleyhisselam Allah Teala'ya niyaz etti. Ya Rabbi, bana öyle bir şey öğret ki onunla zatı eceli alanı zikredeyim. Allah Teala, ya Musa, La ilahe illallah de buyurdu. Musa aleyhisselam, ya Rabbi, bütün kulların bunu söylüyorlar. Ben hususi bir şey söylemek istiyorum dedi. Allah Teala, ya Musa, 7 kat semalar ve 7 kat yerler terazinin bir kefesine la ilahe illallah bir kefesine konsa bunun sevabı ağır gelirdi buyurdu.
Kelime-i tevhidi çokça söyleyerek imanınızı tazeleyiniz. Bir kul günahı kebair yapmaktan sakınır. Kelime-i tevhidi okursa semanın kapıları açılır, arş-ı alaya ulaşır. Peygamber Efendimiz buyurdu. Cebrail'in şöyle dediğini işittim. La ilahe illallah kelimesi gibi büyük bir kelime nazil olmadı. Yedi kat semalar ve yerler, dağlar, ağaçlar, denizler bir kelime-i şerif hürmetine kaimdir. Bu kelime-i hürmetine azaptan kurtarılır. Cenab-ı Hak en çok kelime ile yaklaşır. Cehennemden halas olup cennete dahil olmak bu kelime iledir. Kelime-i tevhid terazinin bir kefesine yedi kat sema ve yerler diğer kefesine konsa idi kelime-i tevhid ağır gelirdi. Kıyamette bana en yakın olanlar kelime-i tevhidi çok getirenlerdir. Her beş vakit namazdan sonra bu kelime-i tevhidi getiren için cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır, kitlenir ve kıyamet günü de istediğin kapıdan cennete girilir. Zikirlerin en faziletlisi La ilahe illallah'tır. Cennetin anahtarı La ilahe illallah'tır. La ilahe illallah ile Cenab-ı Ecelle Ala'nın arasında perde yoktur. Allahu Teala La ilahe illallah diyen kimseden 99 belayı kaldırır. Bunlardan en küçüğü ise kalp sıkıntısıdır. Hadisi Kutsi'de Allah Teala La ilahe illallah diyen benim tevhidi kaleme girmiştir. Tevhid kaleme giren kimse de benim azabımdan emin olur buyurmuştur. Muhittin Arabi Hazretleri kelime-i tevhid fazileti hakkında demiştir ki, her kim kelime-i tevhidi samimi bir kalp ve sahih bir itikad ile okumaya devam ederse Allah Teala rızkını meşakketsiz ihsan eder. İmam-ı Kastalani Hazretleri diyor ki, sabahları 1000 defa La ilahe illallah diyen kimseye Allah Teala rızık kapılarını açar, işlerinde kolaylık ihsan eder. Akşamları yatarken 100 veya 1000 defa samimi bir kalp ile okunursa ruhu arş-ı azamın altına çıkarak secdeye kapanır ve Cenab-ı Eceli Ala tarafından ruhaniyete gark edilir. Bu kelime-i tevhidi sabahları biner defa okumaya devam eden kimse şeytan ve nefsin emaresini zayıflatır. Cenab-ı Eceli ve Ala buyuruyor ki, ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin ve onu sabah akşam tesbih ve tenzih edin.
Sevgili canlar, kelime-i tevhidi çok önemli bir formül veriyorum. Kelime-i tevhidi yazıp üzerine de 1000 defa La ilahe illallah okursanız bunu da yastığın altına koyun. Gece rüyanızda ne görmek istiyorsanız Allah sevdiği kullarına gösterir. Ve 70.000 tane kelime-i tevhidi niyet üzerine okuyabilirsiniz. Ne niyetiniz, ne hacetiniz varsa o niyet üzerine okuyabilirsiniz. Günlük 1000, 2000, 3000 okuyabilirsiniz ama fazla zikrettiğiniz zaman tamamen dünyadan kopuyorsunuz. Dünyaya odaklanamazsınız. Bunu kendiniz ayarlamasını yapabilirsiniz. Sevgili canlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, kaydederek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide ve ışıkta kalın. Allah'a emanet olun.